Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün e, kabarcık deneyi yapacağız Esma'yla ilk defa.
Deterjanımız var, pipetimiz var, tabağımız var, soğuk suyumuz var. Bu kadar eşyamız var. Kabarcık deneyi yapacağız.
Evet, şimdi e, Esma'yla deneye başlayacağız ve ilk defa yapacağız. Esma da çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Çocuklar biliyorsunuz baloncukları çok sever. Herkes izledikten sonra evinde yapmayı denesin. Biz de ilk defa yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor açıkçası. Sonucu, sonucunda ne olacak bilmiyoruz.
Baloncuk çiçek.
Bakalım. İlk önce şey yapalım. E, tabağımıza biraz su dökelim. Ben şunu açayım.
Tamam.
Sen yavaşça şu seviyeye kadar su dök, tamam mı tatlım?
Tamam.
Kaldırayım biraz.
Olur. Şu an.
Çok taşırma, dikkat et. Az daha doldur. Çizgiye kadar doldur, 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 doldur. Az daha. Tamam. Evet, tabağımız, yemek tabağımıza suyumuzu doldurduk.
Şimdi böyle bununla karıştıracağız mı?
Hayır, karıştırma yok şimdi. Şimdi sırasıyla e, ben de bunu bir kitaptan okudum. Şimdi deterjan dökeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Bulaşık deterjanı. Onu da sen dökmek ister misin? Ben mi dökeyim? Şuradan ben dökeyim. Esma biraz ağır bu. Büyük olduğu için ben yardım edeceğim ona. Hatta şöyle dökerken ben de size göstereyim bakayım neler olacak.
Çok heyecanlıyım.
Şöyle dökelim biraz.
Aa, baba suyla karışım, yeşil karışım ne oldu şimdi karıştılar. Biraz dökelim, dökelim.
Bence yeterli gibi geldi.
Tamam baba zaten.
Yani göz kararı suyun e, sudan daha az olacak şekilde. Şunu şöyle yapalım.
Baba ama şimdi ne yapacağız?
Şimdi bakalım ne yapacağız. Şimdi e, ben kitaptan okuduğum kadarıyla bu kadardı. Sonra pipetle yavaşça suya doğru üflüyorduk. <laughs> Tatlım ne yap biliyor musun?
Nasıl? Ne?
Pipetin ucunu suya sok. Sonra da yavaşça bir üfle bak.
Komple mi?
Yavaşça bir üfle bakalım ne oluyor.
Komple mi sokayım?
Evet tabii ki.
Aa!
Wow.
Çok güzel.
<laughs> Hiç karıştırmamıza rağmen istersen şöyle yapalım.
Aa, baba şimdi nasıl patlayacak?
Şimdi bak, şimdi baloncuklara bakacağız. Ne yapalım biliyor musun? Bir dene biraz daha. Wow. Wow. Hatta hiç deterjanı karıştırmadık bile. Karıştırsak daha da çok olur eminim.
Deterjan sıkayım, orada baloncuk çıkar mı?
Vallahi deterjanı hiç karıştırmadık. Ona rağmen eee, felaket baloncuklar çıkıyor. Bir de deterjana doğru üfle. Çevir tabağı kendine doğru. Yavaşça. Şöyle yap bak. Şöyle önüne doğru çek.
Şu.
Kenarından üfle bakalım. Suyun içine tutman lazım ama sen suyun içine tutmuyorsun. Tut. Wow. İçeriden hemen şey alalım. Bir peçete alıp gelelim. Lazım olur bize bence.
Wow. Wow! Nasıl patlayacak şimdi?
<laughs>
Aa, patladı.
Bir tane büyük yapmaya çalış.
Wow! <laughs> Nasıl şimdi oynayacağım?
<laughs>
Hala baloncuk da oldu.
Daha da şişireceğiz şimdi ama öncesinden ben bir kağıt havlu alayım geleyim bekle. Sen yap.
Patladı.
Sen yapmaya devam et. Ben bir kağıt havlu alıp geliyorum.
Aa, baba bak. Baba, bak.
Çok mu büyük geldi?
Bak, bak. Bak, gördün mü?
Tamam. Gördüm. Malzemelere kağıt havlu ekliyoruz şöyle. Etrafı ıslatmamak için fazla. Bir şey olursa hemen böyle tutarsın, tamam mı?
Tamam.
İçini
Tamam. Deterjanı karıştıralım mı baba?
karıştır, daha güzel olur bence. Yavaşça bir karıştır bakayım suyu dökmeden.
Bakalım. Bakalım ben nasıl olacak? Yuhu.
Daha da güzel olacak bence.
Bence de.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Tamam, çok çok hızlı yapma çünkü tabak küçük ya. Bakalım. Wow. Oo. Wow.
Bak şu daha güzel oldu.
<laughs> Evet, onun içine sok pipetini, şişir bakayım yavaşça. Yavaşça şişir. Büyüsün, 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 büyüsün. Gördün mü? <laughs>
Allah, patladı.
Bak benim bir fikrim var, tamam mı?
No.
Mesela büyük olanın içine pipetini yerleştir. Onu daha da fazla şişirebilirsin. Şişir onu yavaşça. Aa, yavaşça, tamam mı? Şişir, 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 şişir. Tamam. Fazla da şişirince birden patlıyor, tamam mı? Dikkatli ol. Koluna değdi çünkü. Benim çok hoşuma gitti bu deney çocuklar.
Wow!
Çok güzelmiş gerçekten. Siz de denemelisiniz gerçekten. Çok beğendim ben bunu.
Aa, gözüme bak.
<laughs> Tabii dikkat etmek gerekiyor. Ha, Şu çok büyük oldu. Renklerine baksana ne kadar güzel. Şuna bak, gökkuşağı gibi. Bak şuna bak.
Nasıl? Evet.
Renklerine bakman lazım, tamam mı? İncele biraz. Ne kadar güzel. Yavaş, tamam. Yavaşça çek. İçinde yavrusu da vardı.
Evet. Aa,
Bak bak bak, rengine bak ne kadar güzel.
bak, bak, baba burada.
Oo. Süper. Oo, yavaşça şişir. Ve çıkartırken çok wow. Wow. <laughs> Harika. Çok güzel. Wow. Pipeti çıkarırken yavaş hareket etmen lazım. Az daha şişir. Pipeti şimdi yavaşça çıkartabilirsin. Yavaşça çıkar. Videonun sonuna geldik. Biz ee, baloncukları yapmaya devam edeceğiz. Bu etkinliği çok beğendik. Siz de muhakkak denemelisiniz. Kanala abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Baba bak.